Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok değişik bir oyun oynuyoruz. G T A'nın çakması gibi bir şey bu. Bu ne? Adamdır. Tıkla. O silah. Beleş agam, beleş silah. Bu ne? Oo, güzel araba. Tamam agam, basıyoruz. Kardeşim şey ekran. Heh. Ya oğlum başlar başlamaz niye benim bu kadar çok şey yapıyorsunuz oğlum? Nereye atıyorsunuz beni? Ah, geldik. Ünlem. Gidelim bakalım. Hey dude, color help. E, reklam bitti. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Şuradan bir tane araba alıp gidelim. Hadi direkt koş git işte, ne gerek var. Tamam, geldim buraya, ne oldu dayı? Tamam bakalım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bekle, şu adamın motoruna bir tane tekme. <laughs> Bana şimdi mavi alın diyor. Buradan git işte. Bam. Oo, buradan örümcek ağ. Örümcek ağ gibi. Aa! Ne yapıyorsun lan? İki kişi mi öldüreceğim? Öl. Ha, burada. Oha, adamların silahı var. Git. Git. Lan hepsi bayıldı. Öl, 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 öl. Git lan. Git. Git. Görev tamamlandı. Vay, beş bin lira geldi. Seviye atladım. Ya. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir tane sopa aldım. Bam. Bu ne? Basketbol. Hua. Donk. Top fırladı. İnsan yok mu ya? Azıcık insan dövelim. Hı, bak insan. Ana polismiş bu. Donk. Bu ne? Hı. Bir dakika. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buraya bir tane tekme. Hu hu su vanasını uçurdum. Gel gel. Gel gel. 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 Gel gel. Gel vese. Çok basit bir şekilde öldürüyorum. Hoppa. Bom. Bom. Tekme off. O motor. Şok. O şu motoru ben alayım ya. İlk önce şunları bir pataklayayım. Bunlar benim peşime düşmesin. Şu motora bineyim. Gum. Oy. Güzelmiş ya motor. Oy, çok hızlı gidiyor.
Tut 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 tut. Dım bıdım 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 bıdım. Oo, oo, ne oluyor? Evet arkadaşlar, video uzun olmasın diye birkaç görev tamamlayıp geldim. Buradan koşalım. Bura nere oğlum? Buraya. Hoppa. Lan kardeş ben ne yaptım? Lan kardeş. Bana vurma kardeş. Bana vurma kardeş. O helikopter. Helikopter. Helikoptere koş. Koş. Helikopter. Helikopter. Beleş helikopter lan. Koş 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 koş. Aa gittim ben, bay bay. Oha! Bazuka atıyorlar. Atmayın lan bazuka helikoptere. Kaç kaç kaç. Oğlum havaya ateşler geliyor oğlum, kaç. Kaç milyon kişi saldırıyordur kim bilir. Uy, helikopter de bulduk ha. Telefon çalıyor. Aç. Evet arkadaşlar, çok uzun bir mesafe var. Ben oraya gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, mesafemize yaklaştım. yirmi bin liraya bir tane kaykay buldum. Zaten görevlerin çoğu on iki bin lira veriyor. Ben de gidip al, alayım dedim. Oraya nasıl gideceğim lan ben? Şuraya atıp. Şimdi. Şuraya. O. Tamam arkadaşlar, buradan devam edelim. Ha, buradan gitmiyormuş kaykay. Al şunu. Hoppa. Aç kaykayı. Koş. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hop. Akıllı hareketler ha. Gidiyoruz. Anamla geldik. Ha, niye böyle bir silah verdin? O. O git. Git oğlum, bu ne? Al sana.
Videom bitti mi?
Arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce kardeşim geldi de videoyu kestim. Hepsi öldü. Ya üç kişi, dört kişi var oğlum.
Son bu kaldı. Oğlum çok güçlüler, bu ne? Git. Nerede sonuncusu? Öl hadi. Hadi öl lan. Oh. Ol tekme. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bugün iki görev tamamladık. Ve yani savaş görevi tamamladık ve artık videomuzun sonuna gelelim. Bölüm ikisini istiyorsanız bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.